Yukarıda verilen Cumhuriyet Ortaokulu'nun 8A ve 8B sınıflarında kaçar tane öğrenci olduğu verilmiştir. A ile B doğal sayı olmak üzere iki sınıfta bulunan kişi sayılarının çarpımı 23'tür. Buna göre A artı B kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi baktığımız zaman 8A sınıfında A eksi 3 kişi var ve 8B sınıfında da B artı 7 kişi var. Ve bu iki sınıftaki kişilerin çarpımı da 23 oluyormuş. 23'ü çarpanlarına ayıracak olursak 1 çarpı 23 şeklinde yazabiliriz. Burada A eksi 3'ü 1 olarak düşünüp B artı 7'yi de 23 olarak düşünürsek A ile B'yi hesaplamaya çalışalım. Şimdi burada A'yı yalnız bırakırsak A eşittir 4 olacaktır. B'yi yalnız bıraktığımızda 7'yi karşı tarafa attık. 23'ten 7 çıkardık. B'nin de 16 olduğunu söylüyoruz. Buradan A artı B 20 sonucuna ulaşacaktır. Şimdi A artı B 20, evet, ama tam tersi de olamaz mıydı? Yani A eksi 3 23 olup B artı 7 1 olamaz mıydı diye bakalım. Şimdi baktığımızda soruda bize A ile B'nin doğal sayı olduğu söylenmiş. Şimdi baktığımızda B artı 7'nin 1 olması için B'nin buradan eksi 6 olması gerekecek. Bu da bizim sorudaki şartımızı sağlamamış olacak. O halde bu şartlar sağlanmadığı için ilk yaptığımız A eşittir 4, B eşittir 16 ve toplamları 20'dir sonucunu doğru kabul edeceğiz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak.